Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Miraç?
Blok tahmin etmece.
Blok tahmin etmece oynuyoruz. Tabii ki yine can dostum Miraç'la. Hadi direkt sorulara başlayalım. Ben size bir göstereyim. Şey seçtiğim.
Bir bloğunu göstersen.
Benim seçtiğim bu arkadaşlar. Miraç da size hemen göstersin. Benimki bu desin.
Bakma.
Ben bakmıyorum.
Bu arkadaşlar.
Tamam. Ben sormaya başlıyorum. Senin bloğun bir tam bloğu dolduruyor mu?
Evet tabii ki de.
Ben şunları eleyeceğim. Bunlar tam bloğu doldurmuyor çünkü.
Bloğun tam blok mu?
Tam blok benim bloğum. Şimdi ben yine soruyorum.
Bu tam blok mu? Bu şey.
Tam blok, tam blok. Senin bloğunda ışık var mı?
Benim bloğumda ışık mışık yok. Orada benim şeyimde hiçbir ışık mışık yok.
Tamam.
Işık saçmıyor.
Şimdi sen yine sor.
Senin bloğunda bir kızıl renkli bir şey var mı?
Oğlum kızıl renk bir tek redstone zaten yok. Bloğun bir cevher mi? Zaten bende kalanların hepsi cevher. Tahmin edeceğim ben. Senin bloğun elmas mı?
Nereden bildin lan sen?
Yemin et. Ve buldum arkadaşlar direkt.
Onu nereden bildin lan?
Buldum. Allah çarpsın ki tahmin ettim. Bu muydu seninki? Oh my god, benimki de buydu. Uhu. Bugünlük videomuz bu kadardı. O zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlar size bir sürprizim var videonun sonunda.
Buraya gel. Buraya gel.
Bu sürprizimi söylemeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Abone olanların isimlerini yazacağız. Miraç gel yanıma. Sürprizi birlikte açıklayalım. Sürprizi açıklıyorum. 3, 2, 1. Yeah, patlıyor. Kaç kaç kaç, yanıma gel.
Kaç lan kaç.
Yanıma gel, kaç kaç. Oha.
Oyun çöktü. Oyun çöktü.
Oyun çöküyordu. Bunlar ne her yere dağıldı. Evet. Bu patlama da benden size armağan.